Yürü evde konuşacağız.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Burada konuşacağız.
Gözde bana bağırma.
Sen de benim hayatıma karışma. İstediğimle konuşurum, buna sen karar veremezsin.
Gözde! Bir, bana sesini yükseltme. İki, ben senin hayatına karışırım. Anladın mı beni?
Neye dayanarak?
Ben Burak'ın Koray'la senin üzerinden iddiaya girdiğini biliyorum mesela. Ve bu benim için geçerli bir sebep Gözde, anladın mı? Ayrıca sen bana bir söz verdin.
O söz Koray içindi. Koray benim için yanlıştı.
Burak doğru mu peki?
Burak Koray gibi değil. Sen de bunu biliyorsun. Burak çok iyi bir çocuk.
Gözde, ben o çocuğu evimize aldım. Günlerce bizimle birlikte yaşadı o evde. Aynı çatı altına sevgili oldum deme, seni paralarım. Gözde kandırdınız mı beni? Gözde!
Burak benim arkadaşım. Sevgilim falan değil. Ama sen de benim ablamsın. Annem veya babam değilsin. Benim hayatıma bu kadar karışmandan artık bıktım. Ya bıktım!
Göz... Gözde!
Abla! Ya abla!
Gözde! Gözde! Cici! Ah! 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 Kim yaptı bunu? Kim yaptı?
Kim yaptı? Gözde bak ne yapmışlar arabama, ne yapmışlar? Kim yaptı bunu? Kim yaptı, nasıl kıydılar? Benle, benle derdiniz varsa benle bulsaydınız. Ne yaptınız arabama, ne yaptınız ya? Oh Gözde! Gözde! Gözde, Gözde bak ne yapmışlar civcive, ne yapmışlar görüyor musun? Gözde! Nasıl toplayacağız biz bunu şimdi? Bu hiçbir şey yapamayız ki biz buna ya.
Abla tamir edilir. Hani her zaman bir umut vardı.
Nasıl yapacağız? Bu araba olmaz ki artık benim. Civcivim olmaz ki. <laughs> Ne yapmışlar sana, ne yapmışlar?
Bir de eden bulur yazmışlar. Hocam siz hiç merak etmeyin. Bunu size eden bulacak.
Yanlarına kalmayacak hocam, net. Hocam ne olur üzülmeyin.
Ya!
Hayat hocam çok geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Beni biraz <laughs> yalnız bırakır mısınız lütfen?
Emniyeti aramamı ister misiniz?
Ben hallederim, sağ olun.
Hadi çocuklar sınıflarınıza. Herkes sınıfına. Hadi.
Müstahak abi, kameralar her şeyi çekmiştir. Faili anında buluruz.
Hepsi bozuk, hiçbir şey göstermiyor. Şerif Bey paraya kıyıp yaptırtmadı.
Ana, e o zaman civciv faili meçhule gitti.
He vallahi faili meçhul.
Yazık ya, kadın harap oldu resmen.
Ha Hayat Hoca, öğrencilerin yüzünden başına gelenlere bak. Sen kendini onlar için parala dur, mükafatı bu olsun.
Ay, öğrenciler yüzünden olduğunu nereden biliyorsunuz?
Ha, bilmiyorum bir tanem hanım, tahmin ediyorum sadece. Hadi oğlum, ne duruyorsunuz burada? Hadi, hadi.
Ya.
Hadi, Koray.
Ya.
Hadi.
Ya. Ya.
Hadi sen.
Alo. Abi.
Efendim Koray. Yine ne yapmış? Ne? Tamam geliyorum ben. Allah kahretsin. Sadri!
Ah anneciğim. Ya.